Merhaba kıymetli teraziler, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Kanalımız yeni gelen arkadaşlarımız için kişiselgelişim ve farkındalık kanalıdır yoldaşlarım. Dinlerken bu şekilde dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Birebir kendinize ait olan mesajları almaya niyet edin lütfen. Bu sıkışık dönemlerde artık uyanışın tap yaptığı, uyanırsan geçersin, uyanamazsan kalırsın gibi bir cümle kullandığımız bir süreç yaşanıyor yoldaşlarım. Bakalım sevgili teraziler. Öncelikli olarak arkadaşlar şöyle lütfen bir baykuş seçiniz. Ya mavi baykuş ya mor baykuş. Hissettiğinizden bir tanesini seçerek aşağıda yorumlara mavi baykuş ya da mor baykuş yazarsanız yorumlarda size ait olan iki tane farklı mesajdan bir tanesini alabilirsiniz arkadaşlar. Burada bireysel olarak geliyor. İki farklı mesajım var her ikisi için de. Hangisi size denk gelirse şu an size gerçekten mesaj olabilecek. Ya mavi baykuş yazacaksınız ya da mor baykuş yazacaksınız yorumlara ve size ait olan iki farklı mesajdan bir tanesini alabilirsiniz dedikten sonra. Haydi bakalım başlayalım. Sevgili teraziler arkadaşlar. Kart attı. Ne durumdasınız? Yıkılan kule. Oo, güç kartı, hepsi büyük kartı. Oo, hepsi büyük arkana geldi. Oo, teraziler aşırı böyle sağlam bir dönüşüm içerisindeler arkadaşlar. Öyle böyle bir dönüşüm değil bu. Yani nasıl aktaralım? Üçü de büyük arkanadan geldi. Yani yıkılan kule, güç kartı ve İmparator kartı. Wow. Şimdi nasıl yorumlayacağım? Şu anki durumunuzu. Teraziler, öncelikle şunu söylemeliyim. Arkadaşlarım, baykuşlarınızın rengiyle birlikte yorumlara yazarsanız tekrar hatırlatayım. İki tane farklı mesajdan bir tanesini, size ait olan bir tanesini alabilirsiniz. Peki. Yıkılan kule kartıyla terazilerde çok büyük bir dönüşüm var arkadaşlarım. Bundan önce, bu videodan önce gerçekten çok sağlam bir dönüşüm var. Bütün geçmişin aniden gelmiş bu. Kriz gibi düşünün. Belki sağlık açısından olabilir. Belki bazı durumlarda bilinç dönüşümüyle ilgili olabilir. Tamam mı? Çok sağlam bir şekilde dönüşüm gelmiş burada sevgili terazilerde. Ve yıkılan kule burada çok güzel resmetmişler arkadaşlar. Mavi ışık, özellikle boğaz çakrası rengi var burada bakın. Yani ne demektir bu? Şükür enerjisiyle birlikte kişinin ya hay dirilme enerjisinin aktive olduğu bir süreç. Ama kişinin dirilmesi için öncelikle yaşadığını fark edebilmesi gereken bir bilince geçmesi gerekir değil mi yoldaşlarım, sevgili teraziler? Yani daha önce bu videodan bir önce Gerçekten sağlam bir yıkım yaşadığınızı, sağlam bir beyinde, zihinde ve bilinçte sağlam bir dönüşüm yaşadığınızı ve şimdi gücünüzü toplamaya başlayıp artık bir imparator, eril enerjinizin yerine oturma zamanı gelmiş gözüküyor arkadaşlar. Yani sultanlığınızın, yani kendi bilincinizin, kendi özünüzün komple daha sağlıklı bir şekilde güçleneceği bir süre zarfına geçiş yapmış gibi gözüküyor sevgili teraziler. Arkadaşlar burada çok sağlam bir acı çekmiş olabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, çok büyük bir dönüşüm söz konusu, özellikle boğaz çakrası iletişimsel durumlarda ve buradaki bir dirilme, daha önce yaşamamış ya da yaşadığınızı hissetmemiş olabilirsiniz ama artık diyor ki bedene gelip, özbenliğe gelip yaşamamışlığı deneyimliyor olabilirsiniz ya da deneyimlemiş olabilirsiniz ama artık yaşama doğru geçme zamanı geldi diyor burada. Zaten bütün geçmişten arınma faslınızın başladığından bahsediyor. Komple bütün geçmişinizin size vermiş olduğu yükleri komple vücudunuzdan ve hayatınızdan çıkartma döneminizin geldiği ve tabii şu anki bütün sıkıntılarınızın ya da ruhsal durumlarınızın, bakış açılarınızın komple yenilendiğinden bahseder. Bütün hepsinin sebebinin bu olduğundan bahseder ki bu komple geçmişten arınışın sizi bir üst levele taşınmanız için olduğundan ve artık gerçekten kendi nefsine hakim bir eril enerji, yani zihin yönetimi artık tam bir şekilde gelmiş gibi gözüküyor. Yani bunun için oluyor sanki. Anlatabildim mi? Yani eril enerjiniz, yani zihin yapınız, düşünce şeklinizin komple bir dönüşümü gerekliymiş. Bunun için de bu yıkım şartmış arkadaşlar. Çoğu zaten üst bilinçte olan kıymetli teraziler bu dönüşümün ve level atlatılışının farkındalar arkadaşlarım. Ama farkında olmayan yoldaşlarım içinse, yolda olan arkadaşlarım içinse bu yaşanılan sıkıntılar ve yıkımlara ya da bırakılışlara ya da hayatında seni böyle harmanıp harman savuran bir durum yaşadıysan, işte problem neyse bunlar tamamen senin güçlenmen içinde. Ama burada uyarır, der ki bu güçlenme nasıl bir güçlenme olursa sen gerçek bir imparator olursun, gerçek bir sultan olursun. Der ki nefsini, yani içindeki hayvani ve ilkel dürtüleriyle birlikte kendi karanlığı ve kendi aydınlığı ile bütünleşip kendini tamamlayan kişilerin özellikle diyor ki burada zihin element, yani zihin durumu sağlıklı bir şekilde güçlenerek ilerlemesi gerekiyor. Çünkü bütüne hizmet var artık arkadaşlar. Bu kişi de imparatorda ne maddi ne manevi hiçbir problem yoktur. Gücünü iyiye kullan der. Gücünüzü neye kullanırsanız oraya doğru gider. Burada da uyarı yapar arkadaşlar. Ama genelde insan kalmaya özen gösterildiği için kıymetli terazilerde burada diyor ki gücünü kötüye sakın bak.
Uyardı. Gücünü kötüye kullanmaktan kendini men etmen gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmen için bu bütün yıkımlar daha önce kendi gücünü negatife kullandığın için de bu temizlemeler şu an yapılıyor şu yaşadığın sıkıntılı süreçler içerisinde ve sen daha güçlü, daha ilimsel, daha bilgili, daha bilge bir şekilde ilerleyebil ve yönetimini sağlıklı bir şekilde yapabil diyeydi dedi. Peki. Bu kısmı anladıysak eğer yoldaşlarım, devam ediyorum. Andan mesajlar alalım. Tekrar hatırlatayım. Yorumlara mavi baykuş ya da mor baykuş yazarsanız, yaşarsanız, bakın hep ağzımdan yaşamak cümlesi çıkıyor. Yaşama zamanınız geldi sevgili teraziler. Şimdi hiçlik makamı Türkiye'de çok fazla var. Nasıl söyleyeyim? Kişi kendini pek saymaz. DNA'sal da olarak bunları bir araştırın. Yani çok hiçlik kavramında ateşler içinde yanıp ondan sonra kendine daha özbenliğine, öz sevgisine, kendi özbenliğine dönüşü biraz zor yaşıyor Türkiye camiası içerisinde. O yüzden şimdiye kadar hiç kendinizi düşünmediyseniz bazı konularda artık kendinizi düşünebileceğiniz bir zamanın geldiğinden bahseder. Aşağıya mor baykuş ve mavi baykuş yazabilirsiniz. İçinizden geçen bir baykuşu yorumlara yazın arkadaşlarım. Ve size ait iki farklı mesajdan bir tanesini alın. Evet. Andan mesajlarda devam edelim. Değnek ası, kupa sekizlisi ve para sekizlisi. Acaba kartlarım görünüyor mu? Bir kontrol etmem gerekecek. Şöyle. Evet, görünüyor şu anda. Güzel. Peki, değnek ası ile birlikte yaşam enerjinizin, bak şimdi bunu özellikle buraya üstüne koymadım ki beraber okuyalım diye. Dedi ki burada yıkılan şeylerin olması gerekiyordu. Bu senin her türlü sağlığını da etkiler. Tamam mı? Bu yıkılan şeylerin olması gerekiyordu ki gerçekten asıl yaşam enerji ateş elementiyle sınanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın yaşam enerjiniz artık sömürülen enerji ve kendinizin aşamadığı blokajlarınızdan kaynaklı kendinize hiçlik makamına getirirken, tamam mı? Hep yalnız hissettiğiniz durumlarda burada diyor ki artık bütün neyse sayabilirsiniz bu yıkılan olayı, yaşadığınız durumu. Artık diyor ki yaşam enerjin sömürülmüştü. Kendin de buna izin vermiştin. Şimdi level yükseltildiğin için yaşam enerjinin yerine gelme zamanı geldi diyor kıymetli teraziye. Çok açık ve net söyledi ve şurada şu mesajı verir, der ki Yık artık bütün geçmişi, korkularını, bak, bağımlılıklarını, işte belki konfor alanlarını, belki alışılmış gelen şeylerini, yani stabil düşüncelerini, yani biraz esne diyor ve yaşam enerjini, ateşini biraz yükselt. Ama böyle harlayan bir ateşten bahsetmez arkadaşlar. Dengeli ve sağlıklı bir ateş elementinden bahseder. Yaşama sevincini yükleme zamanın geldi. Zaten şu an bütün yaşadığın şeylerin aslında yaşam enerjini tekrar eline, daha sağlıklı bir şekilde eline alabilmen içindi diyor. Ve duygusal olarak bunun için terk etmen gereken yerler var. Yani çok canın yanıyor olabilir duygusal konularda ya da yaparsam ne olur, yaparsam sıkıntıya düşer miyim gibi korkularınız olabilir. Bu durumlarla alakalı dedi ki yani artık terk etmen gereken bir durum var ve bu duygusal konularla alakalı neyi terk etmen gerekiyor diye sorduğum zaman güç kartının üstüne altına geldi mesela. Mesela alışmış olduğun, şimdiye kadar belki öfkeyle ayağa kalkıyordun. Şimdiye kadar belki kibirle ayağa kalkıyordun. Hani kötü manada değil. Queen of Swords geliyor. Hani neyi terk etmen gerekiyor? Artık kılıç kraliçesi, yani terazi burcunun etkisinden çıkma zamanınızın geldiğinden bahsediyor arkadaşlar. Bu ne demektir? Hep bahsederiz, bizi dinleyen arkadaşlarımız, özellikle Instagram canlı yayınlarına katılan kıymetli yoldaşlarımız bilirler. Ama burada olan arkadaşlarımıza da ekstra söyleyelim. İbnül Arabi'nin bir sözü vardır. Uyanasıya kadar İnsanlar gezegenlerin tesirindedir. Ama uyandığı vakit gezegenler onun tesirindedir der. Yani burada artık terazinin üst bilinç makamı var arkadaşlarım. Yani burada ister uyanın ister uyanmayın bu tarafa doğru geçirildiğinizden bahsediyor. Çok üst bilinç bir mesaj geldi. Diyor ki artık kılıç kraliçesi, yani terazi olmaktan çıkmanız gerekiyor. Yani gezegenin artık size anlatmaya çalıştığı şey mesela Venüs'ün nedir? Sanat, aşk, zevk, işte adalet, işte iletişim, işte ilişkiler, nötr kalabilmek. Tamam mı? Hakkı hakkı ile görebilmek ve bunun için emek verebilmek gibi gibi durumları. Ya da sağlıklı sınırlar ve setler koyabilmek. Kendini koruma altına alabilmek gibi gibi bir sürü seçenekleri artık terk etme zamanının geldiğinden bahseder kişinin. Yani terazinin terazi olmaktan çıkması gerektiğinden bahsediyor. Yani bu çok üst bilinç bir uyanıştır arkadaşlar. Hepimizin zaten gelmeye çalıştığı yer burası. Anlatabildim mi? Gezegenlerin tesiri, o doğum haritanızdaki olan bütün gezegenler size bir şeyler anlatır. Bu arada karanlık yönlerinizi dinleyin. Videolarımızda var. Gezegenlerle karanlık bilincimizle yüzleşme videomuzu mutlaka dinleyin. Dinleyenler bir daha dinlesin arkadaşlarım.
Ki burada artık nefsin gerçekten terbiye edilip dik bir duruşla terk-i diyar yapılması gereken eski haliniz ya da terazi burcunun terk, evet ben buyum, bu burç ya da bu gezegen bana bunları bunları kattı, bunları bunları öğretti ve ben artık ben gezegenler değilim ama gezegenler benim içimde, her biri benim bir parçam deyip tek ve bir tanecik olan öz kısmınıza, büyücü olduğunuz, yani simyacı olabildiğiniz, düşündüğünüzü oldurtma kısmı, yani halk edebilme, yani bu Allah'ın sıfatlarındandır arkadaşlar. Bize yaratım gücü vermiştir ama asıl yaratan odur. Ama biz bu yaratım gücümüzü sağlıklı bir şekilde kullanabilmek için nefsi terbiyemizi yapmış olmamız gerekiyordu ki, bütün bu acı sınavlardan geçmiş olmamız gerekiyordu ki, bütüne hizmette, karanlık ve aydınlık kısımda hangi yerde yer alıyorsanız, nereye hizmet etmeyi seçtiyseniz ona göre rantlarını, yani davranış şekillerini sergilemek durumundayız. Neden? Çünkü zaten dünyada olma sebebimiz bu. Tamam mı? Çok üst bilinç geldi sevgili teraziler. Artık zaten birçok terazi çıkmış gözüküyor arkadaşlar. Aranızda %2 dilimlik, %1 dilimlik arkadaş grubum. Gerçekten artık terazi burcunun ona verdiği güzellikleri de negatiflerin hepsini almış ve kendi içinde şu terk ediş, bakın temizleniyor burada kişi. Birçok az grup olsa da arkadaşım artık teraziden, yani doğum haritasının etkisinden çıkma döneminde gözüküyor burada. Yani artık kişinin kendini tamamladığı ve bütünleştiği ve bütünleşerek artık gezegenlerin etkisinden çıkarak, gezegenlerin tesirini almadan ama gezegenlerden örnek alarak, mesajlar alarak kendi gibi yoluna devam etme kısmı yaşanıyor gözüküyor. Çok az kişi ama. Ama diğer arkadaşlarımız da yolda çok güzel bir farkındalık var burada. Seven of Pentacles'la birlikte diyor ki para yedilisi bir beklenti içerisinde. Burada bazı teraziler diyor ki arkadaşlar bu beklenti ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Birçok önce birinci yorumu. Birçok terazi şu yıkımdan sonra bir sağlığımı toplayayım, bir psikolojimi toplayayım, bir durumlarımı toplayayım, bir güçleneyim, ayağa kalkayım, ondan sonra ne yapacaksam yapacağım. Hani çünkü zaten içimde filizlenen şeyler var güzel manada. Bazı arkadaşlarım bu yönde kullanırken bazı arkadaşlarımızın ben ne zaman imparator olacağım? Yani bazı arkadaşlarımız gücünü hala kötüye kullanıyor olabilir sevgili terazilerde. Çünkü hala nefsini çalıştırıyor olabilir. Şimdi arkadaşlar gereken yerde gereken kibir, gereken yerde gereken öfke, gereken yerde gereken cevap kıymetlidir. Ama bu gereken öfke ve kibri saf bir şekilde kullanırsan. Şimdi Yanlı bir şekilde kullanırsan nefsine tapar, nefsine hizmet etmiş olursun. Ama Kur'an'da ne bahseder Yüce Mevlam? Saf bir şekilde yaparsan Allah'a hizmet etmiş olursun. Bakın bunun ayrımını yapması gerekiyor. Sevgili terazilerin önündeki yol bu. Şu anda ama birçok arkadaşım zaten dedim ya %1 ya da %2 dilimlik arkadaşlarım bunu zaten fark etmişler, artık uyanışın üst safhasına geçmiş ve terazilikten de çıkmış grup arkadaşlarım için geçerli. Ama diğer arkadaşlarımız hala yolda. Neyi ayırt edebilmeniz gerekiyormuş? Özellikle nötr enerjide kalabilmeniz. Yanlı bir davranış şekli değil, yansız davranış şekli ile cevap verip ve davranış şekli haline girebilmek kıymetli. Çünkü üst bilinç arkadaşlarımız görüyorlar kendi nefsini ve karşının nefsini. Anlatabildim mi? Ha, ama belirli bir süre zarfında yanlı bir şekilde ayağa kalmak size ayağa kaldırır. Evet, şimdiye kadar hep yanlı bir şekilde ayağa kalkmış olabilirsiniz arkadaşlar. İşte bana zarar verdi, işte şöyle oldu, böyle oldu ya da saf bir öfkeyle değil de yargılayan bir öfkeyle ayağa kalkmış olabilirsiniz. Bu size şimdiye kadar destek vermiş olabilir ama burada çok açık bir şekilde teraziye diyor ki artık yansız bir şekilde ayağa kalkma zamanın geldi. Nefsinin bu kısmını da hallet ve dengeye gel. Sen dengeye geldiğin zaman diyor bunları yapabilirsin. Arkadaşlar terazinin en büyük ve en sağlam öğretisi şudur. Kendi içindeki dengeye ulaşabilmektir. Terazi burcu olmanın asıl hikmeti kısmı budur. Dengeyi bulduysan, kendi karanlığın ve aydınlığına helalleşip yüzleşti isen, korkularını aşıp da gerçekten karanlığında aydınlığında hakka hizmet ettiğini fark ederek bilinçli bir şekilde dengene kavuştuysan eğer, zaten bütün bunların hepsini geçersin. Yani sevgili terazilerin dengeye gelmesi lazım. Dengeniz bozulduğu zaman zaten bir şeytanilik ön plana çıkıyordur ya da birilerini bırakabilmek ya da birilerini davranış şekliniz değişiyor olabilir ama bunlardan artık soyutlanmanız gerekiyor. Yani bunu çoktan geçmiş olması gerekiyordu diye mesaj geldi. Hali hazırda hala terazi burcunun etkisinde olanlar ama %1 ve %2 grup dilim teraziler dengeye gelmişler arkadaşlar. Tebrik ediyorum o dengeye gelen arkadaşlarımızı. Nötr bir enerjiyle saf öfke, saf kibir ya da saf sevgi, saf davranış şekli karşına da anlayabilen, kendini de anlayabilen ve her şeyin kendi yansımasından oluştuğu ve bu hayatın aslında kendinin yazdığını fark edebilen kıymetli teraziler çok az kişi. Herkes üstüne alınmasın ama gelmeniz gereken noktanın da bu olduğundan bahseder. Evet yoldaşlarım, açılımınız bu kadardı. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına Instagram ve e-mail ve WhatsApp mesaj hattımı bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve dediğim gibi son olarak mavi ve mor baykuş olarak Yorumlara yazınız lütfen. İki farklı mesajdan bir tanesi hangisi sizinse onu alınız arkadaşlar. Ve Instagram takibi önemlidir. Canlı yayınlar düzenliyoruz. Canlı yayın ekibimiz gerçekten daha ileri bir seviye atlayabildiler oradaki yayınlardan aldıkları mesajlarıyla. Ama yine de sizin gönlünüze bırakıyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Pardon ve bir yıkım enerjisi tripod. Gördüğünüz gibi sevgili teraziler, neyi bırakamıyorsanız arkadaşlar artık güzellikle bırakabilmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Konfor alanında yapış yapış tuttuğunuz şeyleri bırakıp lütfen kendinizi özgürleştirin diye bir mesaj geldi. Hoşçakalın arkadaşlarım.